Merhaba. Herkese öpücükler yolluyorum. Bugün benim en güzel günüm. Çok mutluyum. Ama bugün benim için bir güzel gün daha olacak. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesi seviyorum. Birçok insan benim arkadaşımdı ama arkadaşım değilmiş. Herkesi vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Ben artık yapamıyorum. Bunu öğrendim. Herkesin istediği gibi istediği şeyi yapıyorum. Hepinizi yapıyorum. iki bin on beş, ben bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Şu an yirmi dört yaşında olmam lazım ve yirmi dört yaşımı sonlandırıyorum. Herkesi öpüyorum. Yapamadım. Yapamadım çünkü insanlar bana izin vermedi. Çalışamadım. Bir şeyler yapmak istedim, yapamadım. Anladınız mı? Bana çok engel oldular. Beni çok mağdur ettiler. Herkesi Allah'la baş başa bırakıyorum. Ve şu an Boğaz Köprüsü'ne doğru gidiyorum. Yarın gazetelerin üçüncü veya dördüncü olabilir, belki birinci olabilir. Sayfalarında benim adımı duyacaksınız. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Tek isteğim anne, benim evde küçük bir köpeğim var. Onun senin alacağını, senin çok iyi bakacağını biliyorum. Anne, onu sana emanet ediyorum. Onu her baktığında beni hatırla, tamam mı? Sadece beni hatırla ve onu hiç kimseye verme. O hiç çişini kakasını eve yapmıyor. Anladın mı? Çişini kakasını onu sana emanet ediyorum anneciğim. Onu sana emanet ediyorum. Ona bakarken hep tek o benim evladım, anladın mı? Ona kızma. Yapmıyor zaten hiçbir şekilde hiçbir şey. Ona kızma, tamam mı anneciğim? Seni çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Benim adım Eylül Cansın. Ve bu size son videom, son haykırışım olacak. Benim günahıma giren vebalim olan insanları hep Allah'a havale ediyorum.